Selamlar millet, ben Masadaki. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bir süredir hastaydım vesaire vesaire. Bu video biraz sizin samimiyetinize güvenerek yaptığım bir video. Çünkü hani gerçekten keyfim hiç yerinde değil. Normalde oturup video çekmemem lazım ama Çin'den gizemli bir paket getirttim ve içinden ne çıkacağını <laughs> ben çok merak ediyorum ve bekleyemem. İyileşmeyi gerçekten bekleyemem. Ve sizlerin de daha önceki bu gizemli kutu videosunda yaptığım bir anketle birlikte olur abi çek dediğinizi biliyorum ve bunun içinden bir figür çıkacak. Gerçekten ne çıkacak bilmiyorum. Düşündüğümden çok daha küçük, hani elim kadar falan bir şey. Gayet büyük. Neyse. Şöyle. Minik. Ha, içinden bu arada neyin çıktığını az buçuk biliyorum şey olarak. Ama ne çıkacak bilmiyorum. Oo, bir dakika, bayağı güzel gözüküyor lan. Bir dakika. Bunun içinden bir Genshin figürü çıkacaktı. Ve bu da bir şey söyleyeyim mi? Normalde bir önceki video eğer 3000 izlenseydi bunun içinden çıkacak ne olursa olsun sizin olacaktı. Dandik bir şey çıkma ihtimali de vardı. Güzel bir şey çıkma ihtimali de vardı. <laughs> Paimon çıktı ve bayağı kaliteli gözüküyor lan. Hemen hemen 70 lira mı ne bu? Ve 70 lira için bence gayet ideal. Ama seride herhalde sevmediğim yegane karakter herkesinki gibi. Oha! Niye bu kadar kalitelisin oğlum sen? Bir dakika. Şimdi şurasının böyle mi olması gerekiyor emin değilim. Ama hoş, bayağı. Aa, yapmışlar lan Paimon. Yüzü konusunda çok detaya girmeyeceğim. Çünkü Paimon'un yüzünü gerçekten hatırlamıyorum. Şu an size biraz parlak geliyor, kusura bakmayın. Hatta şöyle yapalım. Şu ışıkları bir kapatayım. Belki biraz daha net görürsünüz. Şöyle bir <laughs> Paimon'umuz var. Yüzü çarpılmış gözüküyor size ama emin olun realde daha güzel gözüküyor. Çok ilginç. Kamerada çok çok çirkin gözüküyor ya. Dayı selam ver. Hah, gördünüz. Çok daha tatlış bir Paimon. Aa, ben böyle ayda bir gizemli kutu açmak istiyorum. <clears throat> Oğlum bunu nasıl takacağız lan bunu? <laughs> Bir dakika. Ya bu böyle takılıyor olamaz ya. Bir şey mi eksik? Yo. Allah Allah. Ya okey. Paimon'un kafası kopuyor mu acaba? Şurası ayrıdan yapılmış. Şöyle göstereyim. Şu kısmı bak, gördünüz. Bir ayrık var saçın orada. Şurası. Şuraya acaba şöyle laks diye koparabiliyor muyum? Paimon'un yüzünü çıkarabilirsem falan. Güzel şeyler olabilir, emin değilim. Aa, okey.
Eğer bu video bir sonraki paket gelene kadar 3000 izlenirse içinden çıkacak ürün arkadaşlar sizin. O yüzden videoyu paylaşmayı, beğenmeyi vesaire yapmayı unutmayın. Ve yani Çin'den ilginç şeyler getirmeye devam edeceğim tahminen. Oturmuyor. Oturmuyor. Yok. Bu böyle mi? Bu karakter böyle mi duracak? <laughs> Çok saçma. Karakter böyle duran bir karakter, tamam mı? Şimdi böyle duran karakter şöyle yapabilir. Ama yok. Akşam yemeğinde Paimon. Yok. Daha fazlası olmuyor.